Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve mâ tevfîkî ve atsami illâ billah. Fesubhânellezî kâle fî kitâbihil kerîm ve mâ teşâune illâ en yeşâallah. El evvelu Allah, zahiru Allah, el batinu Allah. Ve lâ havle ve lâ kuvvete illâ billah. Rabbi e'ûzu bike min hemezâti'ş-şeyâtin ve e'ûzu bike rabbi en yahdurun. Bismillah. İman esaslarıyla alakalı konu itibariyle kıyamet anı yaklaştığında olacak hadiseleri Rabbimiz Celle Celaluhu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bildirmiştir. La ya'lemul gaybe illallah. Gaybı Allah'tan başkası bilemez. Mevla Celle Celaluhu peygamberlere vahiy yoluyla, alimlere, velilere ve Rabbimizin veli kullarına ilham yoluyla bazı hadiseler bildirilmiştir. Bunlar dünyada vardır ve seyeti alinasi zaman, insanlardan bir zaman gelecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize şöyle haberlerde bulundu diye birçok rivayetler, bunlar hepsi sahih rivayetlerle günümüze kadar bildirilmiştir. Kaldığımız konu وَمَا أَخْبَرَ bihi en-nebiyyü aleyhissalatu vesselam Efendimiz bize haber vermiştir. Min eşrati sa'a, kıyametin alametleri, kıyamet saati ne zamandır? Bir, min hurucu deccal, deccalin çıkışı. Bunları tek tek konuşacağız hadis-i şeriflerle. Ve dabbetul ard, dabbetul ard. Bunu da konuşacağız. Bu da ayeti kerimeyle sabittir. Ve Ye'cuc ve Me'cuc, Ye'cuc ve Me'cuc dediğimiz, bu da Kehf suresinde ve ayeti kerimelerde bunlar da arz edilmiştir. Ve nuzulu İsa, İsa Aleyhisselam'ın dünyaya inişi, ve tulu'u şems min mağribiha, güneşin batıdan doğuşu meselesi. Ve kitabımız bunları bildirdikten sonra vel müçtehid kad yuhti'u ve kad yusib, bir müçtehit doğru isabet de edebilir, hata da edebilir. Ve rusulül beşer, insanların peygamberleri efdalu min rusulül melaike, meleklerin peygamberlerinden, rasullerinden üstündür. İnsanların Resulü mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, İbrahim Aleyhisselam. Meleklerin Cebrail Aleyhisselam. Cebrail Aleyhisselam da meleklerin Resulüdür. Ve rusulül melaike, meleklerin Resulü min ammetil beşer, insanlardan üstündür. Cebrail Aleyhisselam insanlardan üstündür. Ve ammetül beşer, kamil müminler ise efdalü min ammetil melaike, meleklerden üstündür.
Yani Resulullah Efendimiz Cebrail Aleyhisselam'dan üstün. Cebrail Aleyhisselam müminlerden üstün. Elhamdülillah iman ehliyiz. Allah imanı kamil üstü hatimeler nasip eylesin. Cebrail Aleyhisselam müminlerden üstün. Müslümanlar iman ehli, kamil iman meleklerden üstün. Vallahu alem bis savab. Allah her şeyin en doğrusunu bilir. Şimdi bu konuyla alakalı burada Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Sahih Müslim'den Tala'an Nebiyyü Aleyhisselatü Hazreti Huzeyfe'den bu hadis. İttala'an Nebi sallallahu aleyhi ve sellem aleyna ve nahnu netezaker. Biz konuşuyorduk. Fekale ma tezakerun. Ne konuşuyorsunuz buyurdu. Nezkürü sa'a. Ya Resulallah kıyamet. Kıyameti merak ediyor. İnsanlar çok böyle şeyleri çok merak ederler. İnneha len tekuma hatta teravne kable aşr aya. Kıyamet kopmayacak. 10 özellik, 10 meseleyi görmeden kıyamet kopmayacak. Fezekere. Aleyhisselatü Vesselam bunları tek tek saydı. Edduhan, bir duman çıkacak. 2. Ve deccal, deccal çıkacak. Ve dâbe, dâbetül ard çıkacak. Ayetleri okuyacağız. Ve tulu'u şems min mağribiha. Güneş batıdan doğacak. Ve nuzulu İsa İbni Meryem aleyhissalatü vesselam. İsa aleyhisselam inecek. Ve Yecuc ve Me'cuc, Yecuc Me'cuc çıkacak. Ve selate husuf, 3 yer batması olacak. 3 tane. Hasfun bin Mağrib, biri batıda ve hasfun bi ceziretil Arap ve hasfun bil Meşrik. Biri doğuda, biri batıda, biri Arabistan topraklarında olacak. Yani biri doğu. Yani Allahu alem bu Japonya ve o bölgelerdeki büyük bir kesim. Batı dediğimiz İngiltere ve daha ilerisi o bölgeler. Bir de yani Allahu alem tabi bunlar. Ceziretül Arap, Arabistan toprakları büyük bir efendim ve yoksa büyük bir beyda, orada bir alandan bahsediliyor. Kitle böyle büyük bir bölüm yere batacak. Çukur oluşacak. Ve ahir zalike narun, en sonunda bir ateş çıkacak. Tehrucu minel Yemen, Yemen'den tatrudun nas ila mahşerihim, insanları mahşere sürükleyecek. Anlaşılan efendim böyle hadiseler olacak. Şimdi burada la tekumu sa'ate tatlu'u şemsu min mağribiha. Güneş batıdan doğmadıkça kıyamet kopmayacak. Feiza talaat ve ra'an nasu amen ecmaun. Güneş batıdan doğunca herkes iman edecek. Ancak ve zalike hine la yenfa'u nefsi imanuha. O zamanki iman fayda etmeyecek. Artık yani adam bir sürü suçlar, günahlar işlemiş, işlemiş, kırmış, dökmüş, mahvetmiş, yok etmiş. En sonunda onu yakalıyorlar, hapse atacaklar. Aa, ben suçluyum. Suçluyum desen ne olacak? Yapacağını yaptın. Yani hakim bey tamam ben suçumu anladım, anladın ama 30 sene, 50 sene neyse sen hapse boyladın. Bu da iman kabul edilmez diyor Allah Celle Celaluhu. Lem tekun amenet min kabul. Eğer evvelden iman etmediyse, ev kesebet fi imaniye hayır. İmanlıyla bir hayır işlemediyse bir işe yaramaz diyor. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ya Ebu Zer, hel tedri eyne tezeb hazihi? Bu güneş nereye battı bilir misin ya Ebu Zer? Kultu Allah ve Resulü alem. Siz daha iyi bilirsiniz ya Resulallah. İnnaha tezebu hatta testeni rabbeha fi sucud.
Güneş batınca okyanus, büyük okyanusun üzerine Allahu alem yani gittiğinde Rabbimize secde etmek ister. Mevla Teala müsaade eder. Feyüzene leha, secde eder. Ve kennha kad kıyle leha utlu min hasücite. Kendisine nereden doğduysan aynı yerinden devam et diye her gün müsaade ister. Fatatlu min mağribiha. Yani burayı bir dükkan olarak kabul edelim bu dükkan, dünyayı. Müşterisi la takumu saata yukal fil ard Allahu Allah. Allah diyen, yani Allah'a samimi kul olanlar oldukça, yani onlar da Allah'ın müşterisi oldukça kul ma ya'bukum rabbi rabbi levla dua, sizin kulluğunuz olmasa ne yapayım diyor Allah. Şimdi bir insan bir dükkan açtı. Orada müşteri var, çalıştırır. Ama müşteri yok. Kimse kalmadı. Bomboş. Akşama kadar bir kişi yok. Ne yapar? Kapatır. Allah Celle Celaluhu kendi mülkünde kendisine kul kalmayınca Mevla dükkanı kapatacak. Dükkan dediğim göklerdeki ışıklar, avizeler gibi, yerdeki efendim çimenlikler, halılar gibi vesaire. Mevla kapatacak. İşte ayeti kerime feyyüzene leha, sonra kendisine denilecek fatatu min bagribiha, batıdan doğu. Bu Buhari hadisidir. Ve zalike müstakar. İşte Allah'ın Celle Celaluhu'nun leşşemsu tecri li müstakarrin leha. Güneşe andolsun ki onun bir müstakarrı var, yörüngesi var. Zalike takdirül azizel alim. Her şeyi bilen Allah'ın takdiri. Mevla Teala mukadderatını bitirecek. Artık bitti. Hadi bakalım. İşler tersine döndüğünde kainat yok olacak. İman defterleri kapanacak. Bu meselede yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Yecüc Mecüc ile alakalı mevden bil badiye karibun min Mekke. Mekke'ye yakın bir yer vardır ki diyor. Feyza erdun yabisun havleha ramlun fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tahrucu dabbe fi hazil mevdi. Yani burada efendim dabbetül ard dediğimiz Yecüc Mecüc sonraki rivayetlerde burada dabbetül ard dediğimiz ayeti kerimede ve izâ vekal kavl, nerede bu? Neml suresi 82. ayet. Ve izâ vekal kavl, Allah buyuruyor ki benim hükmüm gerçekleştiğinde aleyhim, o insanların üzerine ahrecna, çıkartırız lehum onlara dabbeten minel ard. Yerden bir canlı. Neye benziyor? Kendisine benziyor. Yani hiçbir şeyi birbirine benzetmeyin. Kelebek file benzemiyor. Fil karıncaya benzemiyor. Karınca kartala benzemiyor. İnsanoğlunun yaptığı hata bu. Yani neye benziyor? Melek neye benziyor? Balık arslana benziyor mu? Benzemiyor. Melek cinsiyet yoktur. Dabbetül ard. İlla bir şeye benzetmeye gerek yok. O Allah'ın yarattığı bir canlı.
Allah ona bir hız verecek. Bütün dünyayı saniyesine dolaşacak. Bütün herkesin alnına Müslüman, KFR yani kafir baktığın zaman adamın alnında yazıyor. Müslüman yazıyor. Nurlu olacak. Yüzü kapkara olacak. Ayetle sabit. Yani ayet-i kerimede ne diyor? Bizim hükmümüz yani bu kainat bitirildiği zaman ahrecna lehum dabbeten minel tukellimuhum, insanlarla konuşacak. Ennen nas, insanlar kanu bi ayatina, bizim ayetlerimize la yukunun, inanmıyorlar. Yani demek ki dünyanın sonu artık insanlar inkara doğru yöneldiklerinde. Mesela şimdi deizm diye bir şey başladı. Yani deizm nedir? Allah'ı sorguluyor. Yani Allah'ın emri bu ama niye bu? Peygamberin sünneti bu, niye sünnet? Yani Allah Celle Celaluhu'na baş kaldırmaya benziyor. Peygambere baş kaldırıyor. Dini sorguluyor. Kendine bir cesaret veriyor. Ateistliğe doğru gidiyor. Bu çok tehlikeli. Çok korkunç. Biz Müslüman teslim olan demektir. Yani bir komutan haydi hücum dediği zaman niye gideceğim? Ne var orada? Orada ne yapacağım deser vatan gider elden. Din de aynıdır. Ey Allah'ım niye yapacağım dedin mi kafir olur. İnsan müşrik olur. Bu duruma doğru gidiliyor şu anda gidişat. Bu duruma Allahu Teala la yukinu, iman etmiyorlar onlar diyor. Yani Allah bizi o günlere ulaştırmasın ama sinyaller gelmeye başladı. İnsan korkuyor. Neden böyle olsun? Yani gençlik niye bu tarafa doğru gidiyor? Bu mesele iman meselesinin dışına çıkıldığı zaman tehlikeli olur. Rabbim son nefeste iman cennetini, cemalini nasip eylesin. Dualar edeceğiz ve neslimizi kurtarmaya çalışacağız. Şimdi bu konuyla alakalı burada bir hadisi şerif var. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inne bil yecuc ve mecuc dabbetül ardı arz ettik. Yecuc ve Mecuc ayeti kerimede min kulli hadebin yensilun, bütün dağlardan böyle sel olup akacaklar diyor sevgili Allah'ımız Celle Celal. Enbiya suresinde bu 96. ayeti kerimede uzun uzun anlatılır. Enbiya suresi 96'da her gün diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Yecuc Mecuc kazıyorlar. Kehf suresini incelediğimiz zaman kısa zaman olduğu için konuları hep böyle başlıklar halinde gidiyorum. Zülkarneyn aleyhisselam Kur'an-ı Kerim'de anlatıldığı zaman dünyanın sonuna gittiğinden bahsedilir. Güneşin battığı yere gidiyor. Oradaki insanlar bizimle savaş mı edeceksin? Yani Müslüman Müslümanla savaş etmez, anlaşılıyor ki orada kafir bir millet var. Şimdi Avrupa, Finlandiya, Danimarka, Hollanda, yani dünyanın o son noktası Avrupa bölgelerinden bahsediyor özet olarak. Ondan sonra doğuya, güneşin doğduğu yere gitti duyuyor Kehf suresindeki ayetler. Oraya gittiği zaman orada savaştan bahsedilmiyor. Demek ki kötü insanlar yok. Yani Müslümanlar iman ehli de olabilirler.
Ondan sonra oradan tekrar dünyanın ortasına doğru. Yani anlaşılıyor ki bu Moğolistan, Hazar Denizi'nin üstü, buzulların altı, olayı şöyle genelleme yaptığımız zaman Allahu alem. Yani oradaki meseleleri incelendiğinde böyle bir şey çıkıyor. Hadis-i şerife de baktığımız zaman her gün kazıyorlar. Kazıyorlar olunca sanki toprağın altında bunlar. Onlara bir set yapıldı. Ellezi aleyhim irci'u ve her gün kazıdıklarında akşam oluyor, güneş batıyor. Diyorlar ki yarın devam ederiz. Ertesi gün olunca bir de bakıyorlar ki kazdıkları aynı dümdüz olmuş. Bir daha devam ediyorlar. Tam böyle güneşin ışığını görmeye yaklaşıyor. Tekrar gidiyorlar. Ertesi gün geliyorlar, bir de bakıyorlar yine dümdüz olmuş. Ertesi günü irci'u fesetahfirunehu gaden. Yarın inşallah, inşallah diyecekler. Dediklerinde vestesnu inşallah demelerinden dolayı Mevla feyermune bisihamihim. Bu sefer gelecekler, bakacaklar ki ne kadar kazımışlarsa o aynen duruyor. Ondan sonra o kalanı da kazıyacaklar ve güneşi görecekler, dışarı çıkacaklar. Dışarı çıkacaklardan anlaşılan bunlar toprağın altında, mesela bazı toprağın altında böcekler var. Dışarı bir çıkıyor, bir anda orada çoğalıyorlar. 1 milyon, 1 milyar oluyor vesaire. Böyledir demiyorum. Yecüc mecüc neye benziyor? Kendisine benziyor. Az önce izah etmeye çalıştığımız gibi. Yani karınca arslana benzemiyor. Bunlar farklı. Yecüc mecüc de bir canlı fakat mükellef. Yani bunlar cehenneme gidiyor çünkü. Allah'a asi olabiliyorlar. Ve bunlar çok pis kokulu ve çok vahşi bir yapıları var. Taş hariç önlerine gelen burada anlatılıyor. Önlerine ne çıkarsa hepsini yok ediyorlar. Denizleri içip şifunel ma'e, suları kurutuyorlar. Denizleri kurutuyorlar. Dünyada önlerine çıkan ağaç mağaç ne gelirse hepsini yok edip yiyip bitiriyorlar. Ve yetecessesun nasu minhum fi husunum. İnsanlar kalelere sığınacaklar ve yeryüzündeki insanlık yok olacak. 10-15 bin insan kalacak. İsa Aleyhisselam, Mehdi Aleyhisselam Tur-i Sina'ya sığınacak. Feyermune bisihamihim ile sema, ellerindeki okları göğe atacaklar. Bütün dünyayı kaplayacak. Dünyanın tamamını kaplayacaklar. Ve göğe attıkları oklar gerisin geriye kanlı gelecek. Aynen Nemrut da, Firavun da göklere ok atmıştı. Mevla böyle azılları tahkir, rezil etmek için öyle kanlı okları geri gönderiyor. Efendim, ha bak yere hakim olduk, göktekini de öldürdük. Böyle bir efendim densiz mesela azılı inkarcı insanlara Mevla müsaade ediyor. Zannediyor ki dünyayı ben yarattım, devam ediyor. En sonunda Mevla Teala ansızın bir yakalıyor. Senin işin buraya kadar. Onlar diyorlar ki biz yeri hakim olduk, göğe de hakim olduk.
Bunun üzerine kahren ehlel ardı ve galevne ehlis semai feyebasullahu negafen. Allah sonsuz kudret sahibi. Bir kurtçuk gönderecek diyor bu ense köklerine. O onlara efendim bir musallat olacak, salgın hastalık gibi. Hepsi birden ölecek. Dünyanın en zor olduğu günler o günler. Ve onların leşinden dünya öyle kokacak, öyle kokacak ki o Tur-i Sina'daki az sayıda kalan Mehdi Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam 10-15 bin kişi gibi bir rakam, Allahu alem. Yani Tur-i Sina'ya bakabilirsiniz. Tur-i Sina'ya kaç kişi sığar? Yani Tur-i Sina dediğimiz o dağın üstüne kaç kişi sığar? İşte o kadar dünyada insan kalacak. Mehdi Aleyhisselam geldiği dönem o dönem. Yani bu dönemde Mehdi Aleyhisselam yok. Var diyenler yanlış söylüyorlar. Akıllarını başlarına toplasınlar. Yani şu dönem Mehdi Aleyhisselam dönemi değil. Yecüc Mecüc dönemi yok ortada. Onun için ve bunun neticesinde de onların hepsi yok olacak. Dünya onların leşleriyle yığılacak ve diğer canlılar onlardan yiyecekler, semizleyecekler. Milluhumuyuz zevai diyor ve Yecüc Mecüc de böylece özetin özeti olarak anlatılmış oluyor. Bir diğer hususa geçtiğimiz zaman ki bu en dehşeti Deccal dediğimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tuviyani deccali fekâne fîmâ haddesena bihi enne ye'ti deccal, Deccal gelecek. Ve huve haramun aleyhi en yedhule nikabil Medine. Medine'ye giremeyecek, Mekke'ye giremeyecek, Mescid-i Aksa'ya giremeyecek. Fi ba'di sibahi feyahrucu ileyhi raculun huve yevmeyzin hayrun nasi. İnsanların en hayırlısı Deccal'in karşısına dikilecek. Hızır Aleyhisselam'dan bahsedilir. Eşhedü enneke deccal diyecek ki sen deccalsin diyecek. Ellezî haddesena anke Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem senden bahsetmişti. Şu anda konuşuyoruz işte. Feyekulu deccal diyecek ki araytum in kateltu haza sümme ahyetu. Ben bunu öldürsem, tekrar dirilsem benim ilah olduğuma, yani Allah olduğuma inanır mısınız? Allah muhafaza etsin. Acayip bir şey. Bunun üzerine onu öldürecek. Ve feyaktuluhu sümme yuhyihi. Diril diyecek. Ortadan böyle kesecek. İki parça olacak. Bir parçası oraya, bir parçası oraya. Diril diyecek. Tekrar efendim dirilecek, kalkacak ayağa. Devamı çok enteresan. Feyaktulu sümme yuhyi feyekulu hine yuhyi. Vallahi diyecek. Ma kuntu kattu eşhedü basireti minni el yevm. Bunun var olduğuna, böyle bir şey olacağını biliyordum. Ancak şu anda kesin olarak inandım, sen deccalsin. Benden başkası da zaten sen musallat olamayacaksın. Şu anda da biz bunu biliyoruz. Ama işte Hızır Aleyhisselam bunu yaşıyor. Bak sen beni öldürdün, şu anda da dirilttin. Mevla sana bunu müsaade ediyor. Mesela bir kafiri düşünün. Mevla ona uçak veriyor, yat veriyor, kat veriyor, her türlü bombayı veriyor. Sevdiği için değil. O gavurluğunu ortaya koyuyor. Efendim limitini doldurunca, gavurlukta zirveye çıkınca Mevla onu alıyor, cehennemin dibine atıyor. Mevla Deccal'a da böyle bir kuvvet verecek. İmtihan dünyası. İşte Hızır Aleyhisselam ne diyor? Evet, şimdi daha iyi anladım. Senin Deccal olduğun tescillendi, gözümle de gördüm diyecek. Feyekulu Deccal aktuluhu, öldüreceğim. Hayır.
Bu ilk ve son idi. Benden başkasına sen musallat olamayacaksın. İşte o zaman İsa Aleyhisselam harbesini mi efendim indirecek. Zaten İsa Aleyhisselam'ı gördüğü gibi tuzun eridiği gibi yok olup gidecek. Deccal dediğimiz aleyhillâne. Bir de inneme deccal diyor izâ harece mâ ve nar. Deccal'in su ve ateş var. Su verdiği zaman cehennem oluyor, ateş cennet oluyor. Şimdi söyleyecek. فَاَمَّا الَّذ۪ي يَرَى النَّاسَ اَنَّهُ نَارٌ. İnsanların ateş gördüğü femâ'u azabun. O efendim yeren nas ennehu narun. Yani فَاَمَّا الَّذ۪ي يَرَى النَّاسَ اَنَّهُ nar. Ateş gördükleri şey femâ'un azbun. Tatlı billur gibi su. Girin oraya, o ateşten korkmayın. فَاَمَّا الَّذ۪ي يَرَى النَّاسَ اَنَّهُ مَاءٌ. Size su diye sunduğu, mesela şu anda küffar-ı aleme bakıyorsunuz, su diyor, size diyor özgürlük, demokrasi getireceğim diyor. Efendim su gibi gösterdiği ateş çıkıyor. Öldürüyor milyonlarca insanı. Ateş gibi gösterdiği efendim o da bakıyorsunuz yani rahmet çıkıyor. Kafirin tersinesi seni dünyada da ahirette de rahat ettiriyor. Bunlar bir altyapıdır. Bu kesinlikle böyle bir şey yok. Yani bu Deccal'in bahsedilen gerçek. Bunlar böyledir demiyorum. Yani budur. Mesela bazıları tevil ediyorlar. Bu olabilir mi? Hayır. Yani zahire tevil edilmez. Bu nettir. Ancak yani dünyada da böyle şeyler bunların altyapısı oluyor. Femen edreke zalike minkum felyakfillezi yara ennehu narun. Ateş gördüğüne feinnehu maun baridun, sudur. Gidin oraya varın, korkmayın diyor. Yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam enne aynehul yumnu memsuhatun. Sağ gözü dışarıya doğru böyle bir çıban çıkmış gibi böyle dışarıya doğru sarkmıştır. Ve böyle bir gözü vardır. Diğer gözü ise yıldız gibi parlaktır diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da bize bunu böyle tarif ediyor. Şurası da çok dikkat çekicidir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize nasihat etti diyor. Hamd etti, senada bulunduktan sonra مَا بَعَسَ اللّٰهُ مِنْ نَبِيٍّ اِلَّا اَنْزَرَ اُمَّتَهُ. Hangi peygamber olursa olsun Deccal'in fitnesinden insanları sakındırdı. Hatta Nuh Aleyhisselam diyor burada. Ve peygamberler ondan sonrakiler. يَهْرُجُ ف۪يكُمْ فَمَا خَفِيَ عَلَيْكُمْ مِنْ شَأْنِهِ. O gelecek diyor. O Deccal gelecek. فَلَيْسَ يَخْفَ عَلَيْكُمْ. Yani gizli değil. Ancak şunu bilin, Rabbiniz haşa şaşı değil. Rabbinizin bir gözü vesaire böyle bir göz, evsaf, Allah'ta böyle bir şey yok. Ancak o diye gözünüzde görüyorsunuz. Bir gözü de kör. Efendim Allah'ım diyecek, ilahım diyecek. Ya böyle bir şey olur mu? Şimdiden bize söyleniyor. Yani yaz gelince mesela bir insan kışın gelip kar yağacağını bilmesi hazırlık. Resulullah Efendimiz de bize haber veriyor. Bak böyle fitneler gelecek. Geldiğinde bu fitnelere düşmeyin diye Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bize haber veriyor. Şimdi Deccal'le ilgili bir hadis-i şerif arz edeceğim. İsa Aleyhisselam'ın inişini bildirip o ayeti kerime okuyup bugünkü dersimizi bitirelim. Deccal aleyhillanet çıktığında Yahudilerden 70 bin kişi ona tabi olacak diyor. 70 bin insan tabi olacak. Ve mâ saharatil yahud yuallimunel acayip. Yahudilerin sihirbazları, bütün sihir işleriyle bu Yahudiler meşgul olurlar. İnsanlara acayip şeyler gösterecekler, etkileyecekler, hipnotize yapacaklar. Mesela bazı çizgi filmlerde böyle sihir sözlüklerini kullanırlar. Onu Yahudiler yapıyorlar mesela. Orada insanları etkilemeye o bazı azgın cinlerin isimlerini söylüyorlar. İnsanlara musallat olsunlar diye. Onun için çocuklara dikkat ettirelim bunları. Avuz besmele çektirelim. Hazil ümme feyaktuluhu. Az önce okuduk. Bir insana musallat olacak, onu öldürecek, diriltecek. O da diyecek evet sen deccalsın. Sümme yadribu feyuhyi. Sümme la yasilu ila katlihi ve la yusallatü ala gayrihi. Kimseyi öldüremeyecek, kimseye musallat olamayacak. Orada deccalın işi bitecek fakat. Ve yekun ahire hurucihi. Ne zaman çıkacak? Alametler. Terkumul emru bil maruf ve nehy'an münker. Emri bil maruf, nehyan münker terk edilecek. Ve tehavunen biddima. Kan dökmek çok basit olacak. İnsanların kanı önemli değil. Ve dayya'ul hukum. Ahkamı din, içki, kumar, faiz, zina haram olmaktan çıkacak. Allah'ın hükümleri zayi edilecek. Yani Allah'ın ahkamı. Ve ekelür riba, faizler yenilecek. Ve şeyyidül bina, yüksek binalar yapılacak. Alamet bunlar. Bazıları haram, bazıları alamet. Ve şeribül humur, içkiler içilecek. Ve ettehazetul kayyan, şarkıcı kadınlar haramdır. Şarkı, müzik dinimiz haram etmiştir bunları. Lokman suresi 6. ayet. Ve lebsül harir, elbiseler, ipek elbiseler, dar elbiseler giyilecek. Ve azharu bize tali firavun, Firavun'un ihtişamı gibi cakalı hayatlar sürülmeye kalkışılacak. Ve nakadu, fakir açlıktan ölüyor, adam fiyakalı hayat sürüyor. Kendine gel ya. Ve şey ve nakadul ahdi, verdikleri sözü bozacaklar. Ve tefakkahu li gayri din, bilgi olacak. Bilim ve teknoloji aldı başını gidiyor. Din bilen olmayacak. Allah'ı anlatır mısın diye sorsan adama. Sen nesin? Şu profesörüm, tamam. Allah'ı anlatsana bana. Bir dakika Allah'ı konuş. 5 dakika Allah'ı. Sırf Allah Celle Celaluhu'nun vasıflarıyla, sıfatlarıyla alakalı zatı ve subut sıfatları. 5 dakika. 5 dakika konuş. Sorun. Konuşamazlar. Bilgi olacak, Allah'ı bilen olmayacak. Ahkamı dini bilen olmayacak diyor. Ve uttiletil hudud. Allah'ın hükümleri, yani İslam ceza hükümleri terk edilecek. Ve teşebberucu bin nisa ve nisa bir racül. Erkek kadına, kadınlar erkeğe benzeyecek. Ve tefekerrucu bir ve nisa bin nisa. Erkek erkekle, kadın kadınla yetinmeye kalkışacak. Şu hale bak. Ve ba'sallahu aleyhimud deccal. İşte o zaman deccal fetesallat aleyhim. Allah onlara musallat edecek ve Mevla Celle Celaluhu onların efendim bakkalı kapatacak, dükkanı kapatacak. Ve yenhazel müminune ila beytil makdis. Müslümanlar Beyt-i Makdis, Mescid-i Aksa'ya sığınacaklar. Dünyanın en güvenli yeri Mescid-i Aksa. Kıyamet sabahına kadar Mescid-i Aksa'ya kimse bir zarar veremeyecek. Çünkü dünyanın sonunda Kabe'de yıkılacak, Mescid-i Nebevi'de harap olacak, Mescid-i Aksa ayakta kalacak. İşte hadis-i şerif ne dedi burada? Müslümanlar o zaman ne diyor? Ve yenhaza el müminler sığınacak. İlâ Beytil Makdis, Beyt-i Makdis'e Müslümanlar sığınacak. İşte o zaman İsa Aleyhisselam geliyor ve İsa Aleyhisselam'ın gelişiyle alakalı Ali İmran 55. Bizim tefsir programlarında da, sohbetlerinde de bu mesele uzun uzun orada hadis-i şeriflerle bu ayeti konuştuk. Ali İmran suresi 58. sayfa 50, 55. ayet. İzkalallah, Allah buyurdu ki ya İsa, ey İsa. Mevla Teala onu berrefa'ullah ileyh, onu göğe kaldırdı. İnni muteveffike, biz senin ruhunu alacağız. Şimdi İsa Aleyhisselam'a öldü diyen kafir olur. Ölmediğine göre, Mevla Teala da canını ben alacağım dediğine göre demek ki İsa Aleyhisselam gelecek, Mevla da onun ruhunu alacak. Şimdi devamını tek tek konuşacağız. Yani Mevla burada müteveffike huzurumuza kaldıracağız. Tefsirlerde bu manalar var. Ve rafi'uke ileyye, devamımızı söylüyor. Huzurumuza kaldıracağız. Ve mutahhirüke minellezine keferu. Kafirlerden seni kurtaracağız. Kurtardı. Mevla göğe kaldırdı. Ve cailüllezine ettebe'uke, sana tabi olanlar. Zamanında daha tabi olmadı kimse. 13 tane havarisi vardı. Bir tanesi de ihanet etti. Sana tabi olan Müslümanları, demek ki ona tabi olunacak. Gelecek. Fevkallezine keferu, kafirlere ilâ yevmil kıyame, kıyamet sabahına kadar. İsa Aleyhisselam kıyamet sabahına kadar yaşamadı ki. Göklere kaldırıldı kaç bin sene? 2000 sene oldu. Kıyamet sabahına kadar sana tabi olanlar. Demek kıyamet sabahına yakın gelecek. Sana tabi olanlara, kafirlere hakim kılacağım. Sümme ile mercukum. Ondan sonra hepinizin varacağı huzurumdur. Feahkum beynekum fîmâ kuntum fî tahtelifun. İhtilaf ettiğiniz hususlarda ben hüküm vereceğim. İsa Aleyhisselam gelecek. İsa Aleyhisselam'ın gelişini inkar eden kafir olur. Ondan dolayı Rabbim Celle Celaluhu bütün fitnelerden bizleri muhafaza eylesin. Ahir akıbetimizi hayır eylesin. Son nefeste iman. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek huzuruna varmaya muvaffak eylesin. El Fatiha.